She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.
Başlattım. Sıfıra ulaştığında tam şurada uzaktaki oda para dolu ve patlayacak. Ve bunu durdurabilecek tek kişi bu deli gömleği giyen adam. Bu video tamamen gerçek zamanlı. Tam olarak on dakika uzunluğunda.
Allah Allah.
Kesinti yok. Her şeyi görüyorsunuz. Eğer Darcy gömlekten kurtulup kulenin beş katını da geçmezse ve zamanlayıcı sıfıra ulaşmadan düğmeye basamazsa parası patlayacak. Pekala, aşağı iniyor. Tamam, bu bizim ilk gerçek zamanlı çekimimiz. Hemen gitmeliyim.
Buraya gel, gidelim.
Hadi hadi.
İlk defa gerçek zamanlı mı çekiyor?
Hadi acele et.
O gömlekten nasıl bu kadar hızlı çıktı?
Önemli değil, bir sonraki kattan kaçmak iki kat daha zor.
Woo!
Yavaş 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 yavaş.
Hadi be.
Tamam.
Oraya ateş mi koydun?
Tamam. Şimdi metal kafesten çıkmak için yerdeki maymuncuğu kullanman gerekiyor.
Yanar lan orası.
Acele et.
Daha hızlı.
Darcy hadi.
Hadi, hadi.
İnanmıyorum, hadi. Bir aletle bile kilidi açmak biraz uğraş gerektirir. Serbest kalmak için kilidin içindeki üç pimi de mükemmel şekilde hizalaması lazım. Bu arada bu videonun yüzde yüz gerçek zamanlı olduğunu kanıtlamak için artık videonun köşesinde Darcy'nin kesintisiz görüntüsü olacak. Ve şu an itibariyle bir dakika geçti ve hala ilk odada. Ve unutmayın, hala bu kulenin beş katını da geçmeli ve düğmeye zamanında basmalı.
Düğme burada.
Yoksa çeyrek milyon doları patlayabilir.
Çok endişeleniyorum. Lütfen daha hızlı git.
Lütfen daha hızlı git. Dur, Mac kilidi açıyor. Evet.
Açtı lan adam.
Zaman konusunda iyi mi?
Evet, şu an biraz iyi gibi ama daha da zor bir odaya inmek üzere. Dikkatli ol. <laughs> Kendini yakma.
Dikkat!
Darcy hadi.
Hadi ne yapıyorsun çabuk?
Hadi hadi.
İpten iniyor. Şu anda yapışkan odada.
Dördüncü kata hoş geldin.
Hadi.
Dördüncü odaya geldi bile.
Burası dördüncü kat, tamam.
Burası ne?
Burada tüm zemin tutkalla kaplı. Ya demirlerden tutunarak gidecek ya da tutkal üzerinde yürüyecek. Bana kalırsa tavsiyem tutkal üzerinde yürümemesi.
Ben de burada mesela tutkala inmemesi lazım. İnerse cort.
Şimdiye kadar demirlerde
Yapışır lan olduğu gibi.
iyiydin. Devam et kanka.
Hadi! Hadi bakalım.
Hadi Darcy yap şunu.
Ah.
İki dakikan doldu.
Ah.
Pes etme kanka.
Ah, hayır. Böyle kaldım.
Niye dönüyorsun? Dönmeyi bırak. Eğer düşerse hiç iyi olmaz çünkü zeminde dünyadaki en yapışkan tutkal var.
Ah, ah.
Şaka yapmıyorum. Ayakkabıları mahvolur.
Aa, evet. İki dakika oldu bile.
İyi gidiyor adam ha.
Oh. Kanka sallanıyor. Bir kere bile yere değmedi. Üzerinde tutkal yok. Çıkışa kadar geldi.
Oh. Oh evet.
O kapağı kaldırmak üzere ve şimdi en çılgın odaya girecek. Bizi aşağı indir.
Bu oda ne?
Bakın şimdi aşağı atlayacak.
İnanmıyorum çocuklar, çok yorgunum.
Aa, Darcy zorlanıyor. Ama ipten aşağı inerek üçüncü kata, kaya odasına ulaşıyor.
Bro ne?
Bu oldukça basit olmalı.
Ah, tamam.
Tamam Darcy. Şu dev kayayı görüyor musun?
Evet.
Şimdi bu rampadan aşağı inmesini engelleyen tek şey bu iki halat. Bir de pala var. E şunu da ekleyeyim. Odadan çıkmak için ihtiyacı olacak.
Tamam.
Zaman kaybediyorsun. Palayla ne yapacaksın?
Ha.
Bu halatları keseceğim.
Kes şu halatı, zamanı tükeniyor.
Ah, ah, ah,
Hadi! Normalde videolarımızda biri böyle yavaş bir şey yaptığında orayı keseriz ama bu canlı, bu yüzden gerçekten kesemeyiz.
<laughs>
Panik içindeyim. yedi dakika kaldı. İki halattan biri kesildi gibi.
Şey gibi, James Bond tarzı bir şey.
Aşağı indikçe katlar zorlaşacak ve daha uzun sürecek.
Lazerli mi o aşağıdaki oda? O aşağıdaki oda lazere değmeden hareket edecek gibi ha.
Aslında pek beklenen hızda ilerlemiyor.
Bu halat çok zamanını alacak. Çünkü çok kalın.
Ah.
Bunun için çok zaman harcıyor.
Halatı kes.
Kanka şu an geride.
Bu bıçak kör.
Acele etmelisin. yedi dakikan kaldı yoksa iki yüz elli bin doların patlayacak.
Kanka hala halatı kesiyor. Jimmy şimdi ne olacak?
İkinci halatı kestiğinde çılgınca bir şey olacak. Hey Darcy, halatı kestiğinde ne olacak?
Evet. Ah.
Tamam, galiba Darcy
Adam yoruldu la, ne yapsın oğlum?
orada kaldı.
Jimmy halatı kesince ne olacak?
Ah, bu kaya galiba pencereden yuvarlanacak.
Söyle lütfen.
Tamam, şöyle yapacaksın.
Evet.
Halatı keserken burayı tut.
Tamam, bu, bunu yapabilirim.
İmkanı yok. iki yüz elli bin doları kaybedemem. Bu aptal halatı keseceğim.
Jimmy neden halat kesmekte en yavaş adamı buldun?
Darcy acele et! Başta söylediğim gibi bu gerçek zamanlı, her şeyi görüyorsunuz. Açıkçası Darcy şu anda oldukça meşgul ama bizimle konuşabilseydi muhtemelen bize dünya çapında bir kaçış sanatçısı
Oğlum ne kafayı yedirir lan bu halatlar var ya, zaten kesilmesi çok sıkıntı, böyle kafayı yediriyor ya.
olduğunu anlatırdı. Ama görünüşe göre halat kesmede en iyisi değil.
Darcy bunun için bir dakika harcadın.
İnanmıyorum.
Sanki de öyle vurdukça daha iyi kesiyor gibi, ben mi yanlış hissediyorum ya?
Daha hızlı kes hadi!
Kanka şu halatı çok daha hızlı kesmelisin.
İnanmıyorum. Ha, son halatı bitirmek üzere.
Ha.
Darcy, kayayı rampadan aşağı it.
Yani
Normalde sabit tutabilse şu daha iyi de.
kaya şuraya.
Birazdan göreceksin.
Şimdi kayaya itiyor.
Aa, tamam.
Dikkat et.
Ne oluyor?
Geri çekil.
Oh!
Vay.
Devam et.
Ne?
Darcy, çabuk tavandaki halatı al ve pantolonun önündeki kancaya tak. Takıldığından yüzde yüz emin ol.
Ne yapacak?
Tamam, şimdi atla. Kenara çık ve arkanı dön.
Tamam.
İzle şimdi.
Neyi izleyeyim?
Atlamam mı gerekecek Jimmy?
Ne olacak lan?
İnanamıyorum, atlamak üzere.
Sağa doğru git, sağa doğru.
Ne yapacak? Ne yapacak?
Tamam, atlamak üzere. Tamam Darcy, aşağı atlaman gerekecek.
İnanmıyorum. Bunu nasıl yapacağım?
Hadi
Camdan oraya girecek ha, film sahnesi gibi.
Darcy.
Faust abone olmuş, hoş geldin.
Darcy atla!
Aa!
<laughs>
Oh.
Bu da ne? Tamam.
Tam olarak beş dakikası kaldı.
Vinci durdur, vinci durdur. Durdur şu vinci. Vinci durdur. Pekala, bilmiyorum, vinç operatörü sağır.
Lazerlerin arasından geçmelisin.
Bu kat şimdiye kadarkilerin en zoru. Sadece bu lazer labirentinden geçmek zorunda değil. Yanlışlıkla lazere dokunursa parası anında patlayacak.
Değmeyecek. Ne diyorsun la sen?
Bunu nasıl yapacağım? Çok fazla lazer var.
O bu lazer odasını geçerken ben size T-Mobile'dan bahsedeceğim. Yeni operatör ortağım.
Buradan mı?
Mac, T-Mobile'ı bu kapsama alanı haritasından tanıyorsundur.
Ne? Evet, tanıyorum, görmüştüm.
Evet, evet. Ama şu da var.
Peki.
Ulan kaç milyon dolar aldınız söyleyin lan.
Ki.
Büyük kapsama alanı zaten olmalı.
Tamam.
Ancak T-Mobile'ın diğer operatörlerde olmayan neyi var?
Jimmy lazerleri yarıladı.
Aa, bizim tarafımızda ama T-Mobile'ı özel kılan şey Magenta Status diye bir özelliği var.
Tamam, Magenta Status nedir?
Sana V I P gibi davrandıkları bir şey ve
Peki.
Ha.
sadece T-Mobile kullanarak otel odalarında daha düşük ücretler ödeyebilirsin. Ücretsiz uçak içi Wi-Fi, V I P salonuna erişimi var.
Peki.
Hadi hadi hadi.
Tamam abi susun.
Tamam.
T-Mobile'a, T-Mobile stres oldum. Özür dilerim. Söyleyeceklerimi ve diğer her şeyi unuttum ve en iyi kısmı Mac. Evet, hey, T-Mobile reklamını bitireyim ve en iyi kısmı bu.
Geldi şimdi Jimmy. Tamam.
Suya atlıyor. T-Mobile'a geçtiğinizde hepsi ilk günden kullanılabilir. Yani şu an T-Mobile kullanmıyorsanız hemen kullanmaya başlayın.
Ha.
Avantajlara bugün sahip olabilirsiniz.
Biraz soluklanayım.
T Mobile nokta com status adresinden bakın. Aa, suya girmiş.
Oo, inanamıyorum.
Tamam, işte bu son seviye.
Bir şey kalmadı lan, son seviye.
Şimdi odanın her köşesindeki dört vanayı açarak tüm suyun boşalmasını sağlamalı. Ardından ön kapıdan kaçabilir ve parasını patlamaktan kurtarmak için düğmeye basabilir. Bunları çevirmen gerek.
Bu adam yapar baba bunu. Üç buçuk dakikası var oğlum. Üç buçuk dakikada buraya geldiyse yüzecek, açacak vanaları. Onların boşalma süresi de maksimum kırk beş saniye falandır.
Çevireyim mi?
Çevir.
Vanayı çevir.
Ne yapıyor?
Aslında ona yardım etme. Bakalım parayı kazanacak kadar zeki mi? Dört vanayı da açacak kadar nefesini tutabilecek mi? Yoksa zamanı tükenecek mi?
Su geliyor mu?
Hey, başardı.
Ne güzel la.
O bu zorlu mücadeleyi verirken size gezegendeki en lezzetli çikolatadan bahsedeyim. Feastables.
Mac!
Feastables sence nasıl?
Bu en sevdiğim.
Umursamıyorlar ya adamı.
Aa, hayır. Az önce yaptığına gitti.
Şu Feastables'ın da tadını hala merak ediyorum ha bu arada. Hala yemedim bak ya. Yiyenler de öyle efsane falan demiyor. Normal çikolata diyor yani. Normal.
Hey hey hey. Hayır hayır. Hey, diğerini yap. Diğerini yap. Dört tane var.
Devam etmelisin.
Ne kadar zaman kaldı? Aa, üç dakika. Aa.
Oh.
Evet, aslında otuz saniye falan harcadı.
Acele ederse başarabilir.
Ah, ah.
Hadi soluklan, yaparsın.
Mac aşağı inmek üzere. Bu tarafa git. Bak açılıyor mu?
Türkiye'de satılmıyor diye biliyorum.
Henüz yapmadı, henüz yapmadı.
Tamam, çevirmeye devam et.
Aa, başardı.
Diğer taraf. Diğer taraf.
İkisi bitti, ikisi kaldı kanka.
İnanamıyorum.
Tamam, şimdi diğer tarafa gidiyor.
Aşağı yüzmelisin.
İnanmıyorum. Artık sona
Aşağı.
Yapıyorlar, yapıyorlar adam.
yaklaştı. Şu anda hissettiklerini hayal bile edemiyorum. Kim bilir ne kadar yorulmuştur.
İn dayı in in in. iki dakika kaldı, koş.
Tamam, şimdi iki dakika on saniyesi kaldı. Tam şurada. Kırmızı düğmeye basacak yoksa parası patlayacak. Sona yaklaşıyoruz.
Tamamdır, tamamdır.
Ne yapacağımı bilemiyorum. Normalde kesmeler ve düzenlemeler yaparız ama bu gerçek zamanlı. Söylediğim her şey videoda.
O,
Ya işte kardeşim. Öyle mister Beast olursun ama işte biz de altı saat canlı yayın yapıyoruz. Sıfır duraksama. yedi saat, sekiz saat, on iki saat, yirmi dört saat. Ya işte bizim bizim işin zorluğu da bu kardeşim. Adam on dakika dayanamamış. Tabii yaptığı şey çok zor da.
o iki dakikadan az zamanı var.
Sadece iki dakika var kanka.
Hey, iki dakikadan az kaldı. Az kaldı.
Daha hızlı.
Az kaldı.
Başardı.
Başardı. Dördünü de yaptı.
Başardı.
Tamam, son kapı. bir dakika elli saniye.
Sırada ne var?
Kapıyı açıp koşup düğmeye basmalı.
Ne kadar zamanı var?
iki dakikadan az.
Bunu nasıl başaracak anlamıyorum.
Orada durursan ıslanacaksın. Biraz geride dur.
Ne?
Aç hadi.
Hala akması gereken çok fazla su var.
Abo eziyet lan.
Pekala Mac, Mac, hey, hey.
Daha hızlı.
Mac, eğer başarısız olursa şu bomba patlayacak.
Ah.
Bu yüzden sen şuraya, yapamazsa kum torbalarının arkasına saklan, tamam mı?
Nereye gideyim? Tamam.
Sen bana güven.
Ne yapacağım?
Tüm kilitleri açman gerek.
Çıkarın onu oradan hadi.
Oo.
Neredeyse bir dakika, hadi hadi.
Kanka, bu noktada başarabilecek mi bilmiyorum.
Açtı, açtı.
Kapı
Bitir, bitirdi lan bebe, bitirdi. Bir dakika, her türlü tam otuz. Bak siz de tahmin yapın. yirmi bir saniye kala bitecek.
sıkışmış çünkü çok fazla su basıncı var. Daha fazla akması için beklemeli.
Bak Jimmy, su ön kapıdan çıkmaya başladı.
Çevir, çevir, çevir ve çek.
Çek. Çıkmak zorundasın kanka. Çıkmak zorundasın.
Şurada sıkışıp kaldı, açamıyor.
Lan.
Bir sorun var.
Moruk işte bu, başarısız olacak. Kapıyı nasıl açacağını bulamadı.
Aa, bu düğmeye basmak için kırk beş saniyesi var.
Sıkıştı. Hadi.
Kanka bu kilidi açmazsa kötü olacak.
Kanka, neden açamadı?
Kanka.
Hadi.
Uza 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 uza.
Hadi otuz saniyen var. Hadi hadi.
Kır amına kodumu kır.
Hadi. Düğmeye basmak için kapıdan geçmelisin.
Dışarı çık hadi.
Hadi, hadi,
Hadi.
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 Koş.
Acele et, bomba patlamadan git.
Lan iki saniyeyle kaçırdım.
on dokuz saniye kala kazandıktan sonra parayı bombanın önünden kaldırdık ve ne için harcayacağını sorduk.
Yarın bebeğimiz olacak.
Dur, ne dedin? <laughs> Sonra binayı havaya uçurdum. Olamaz. Umarım patlamayı beğenmişsinizdir. Bu video tam on dakika olmalı. Görüşmek
Görüşmek. <laughs> Oy. Adama bak lan, on dakikada iki yüz elli.